Ben tasarruf, zaten tasarruftayım ben. Zaten ne onlar gibi yiyorum, ne onlar gibi giyiyorum, ne onlar gibi geziyorum. Yani sen ye, iç, ye, iç, hesabı ben ödeyeyim. Bu doğru bir şey mi yani?
Cumhuriyet kurulduğundan beri Çankaya Köşkü dışında hangi cumhurbaşkanı sarayda yaşamış? Bir örnek gösterebilir misiniz? Adam geldi, birer oyumuzu aldı ve kendine bir değil onlarca saray yapmaya başladı. Önce bir kendinden başlasın.
Önce vatandaşımızdan başlamamız lazım. Vatandaşa israf etmeme bilincini öğretmemiz lazım. O her yerde sirayet edecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tasarruf kültürü yaygınlaştıkça ekonomideki iyileşme de hız kazanacaktır dedi. Neler düşünüyorsunuz?
Balık baştan kokar. Önce bizi yönetenler tasarruf etmeli. Adam otuz arabayla cumaya giderse, her cumaya giderse, efendim üç yüz korumayla gezerse bir cumhurbaşkanı, doğru değil. Bunlardan tasarruf edilmesi lazım. Örneğin lüks arabalar. Herkesin altında lüks araba. Bu tasarruf tedbirleri doğrudan doğruya fakirin, fukaranın üstüne binen bir yüktür. Başka bir şey değildir. Köprülerden tasarruf etsinler. Efendim yap işlet devret diye verdikleri, euro bazlı verdikleri e, müteahhitlerden, çetelerden tasarruf etsinler. Onları T L'ye çevirsinler bakayım. Tasarruf öyle olur. Uçak inmeyen havaalanı var. Geçilmeyen köprü var. Kim ödüyor? Sen, ben ödüyorum bunların faturasını. Ben tasarruf, zaten tasarruftayım ben. Zaten ne onlar gibi yiyorum, ne onlar gibi giyiyorum, ne onlar gibi geziyorum. Ben emekli öğretmenim, eşim emekli öğretmen, ben zor geçiniyorum. Peki asgari ücret alanlar nasıl geçinecek? on bin T L maaş alanlar nasıl geçinecek? beş maaş alanlardan tasarruf etsinler. beş maaş alanlardan tasarruf etsinler. Huzur hakkı alanlardan tasarruf etsinler. Ne oldu? Memurun ek hizmetlerini kesiyorlarmış. Zaten kaç kuruş alıyordu ki ya? Kaç kuruş alıyordu ki? Gizli gizli. K D V yükseldi, şu yükseldi, bu yükseldi, her şey yükseldi. Geçim zorlaştı, geçim zorlaştı. Bu ülkeyi bu hale bu iktidar getirdi. Yani sen ye, iç, ye, iç, hesabı ben ödeyeyim. Bu doğru bir şey mi yani? Bırak git. Belki sofrayı devirir kaçar diye korkuyorum ya. Çünkü ülkeyi o hale getirdiler. Ülkeyi o hale getirdiler. Cemaatlere para aktardılar. Efendim, tövbası bilmem nesi bilmem ne cemaati, riyakat sistemi ortadan kalktı. İşte görüyorsunuz, yargının durumunu görüyorsunuz. Ülkenin durumunu görüyorsunuz.
Tasarrufun yapılacağına inanmıyorum. Bunlar e, halkın oylarına talip olmak için yapılan söylemler. Yani ben inanmıyorum. Ha belki yüz kişiyi o doksan kişiye düşürür korumasını da ben ciddi bir iyileşme olacağını zannetmiyorum. Yine kemeri sıkacak biziz yani. Müteahhitlerle verilen paralar, işte büyük işler bankamatik memurları, onlarla uğraşılmıyor. Dört tane araçtan tasarruf. Yani oradan tasarruf yapılsa bile ki zannetmiyorum yapılacağını, pek bir işe yarayacağını zannetmiyorum.
Ben gerçekten de tasarrufuna inanmıyorum ben onun.
Gerçekten de öyle. İnandırıcı da gelmiyor bana. Gelmiyor bana, inandırıcı gel. Hiçbir, hiçbir söylediği inandırıcı gelmiyor bana. Gerçekten öyle, kurban oldu.
Hangi tasarruftan bahsetmiş? altı yüz milletvekilini silsin bir. Tek başına liderliği de bıraksın. dört seneden dört seneye bir de seçim yapalım. Altındaki arabalardan vazgeçsin, uçaktan şundan bundan. Kırmızı etlerde fiyatlar, tavuk etinde fiyatlar, şunları bunları aşağı çeksinler. Kendiler pirzola yiyorlar. Buradaki adam patatesi bulup yiyemiyor. Hangi ekonomi tasarrufundan bahsediyor? Talebelere indirim yapsın, emeklilere indirim yapsın, sosyal konut yapsınlar, kira fiyatlarını indirsinler. Öyle bir geçim sağlayalım. Ya meclis lokantasında gayrı dana yanağı mı din, kırk ayaklı elli ayaklı ıstokaz mı din? Neleri sayarsan say. beş yüz tane korumayla, üç bin tane motosikletine bunlar indirim olmaz öyle. Gene yollara zam geldi. Ben gitmiyorum da ben ödüyorum yani. Gayri yemi yok, bitti. Patates alırken düşün, peynir alırken düşün, kuru soğanı düşün, çocuk okuyor onu düşün, kirayı düşün. Yakında da ev sahibiyle kiracılar birbirine girer. Ekonomi o zaman düzeltirik.
İnanmıyorum ben buna. Yani hep yani söylenen şeyler hep yalan. İnsanları kandırmaktan başka hiçbir şey değil yani. Geldiğimiz vaziyete bakabilir misiniz ya? Ben çocuğuma harçlık veremiyorum, okul harçlığı ya. Düşünebiliyor musun? Hiç iyi görmüyorum. Gençlik yok artık, bitti. Bitti yani. Ben kızıma eğer bir harçlık veremiyorsam, okula gönderemiyorsam yani o devlet devlet değildir bence.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'de tasarruf kültürü diye bir şey bıraktı mı? Var mı böyle bir şey? Cumhuriyet kurulduğundan beri Çankaya Köşkü dışında hangi cumhurbaşkanı sarayda yaşamış? Bir örnek gösterebilir misiniz? Adam geldi, birer oyumuzu aldı ve kendine bir değil onlarca saray yapmaya başladı. Önce bir kendinden başlasın, kendi çocuklarından başlasın, kendi yandaşlarından başlasın, beşli çeteden başlasın, partilerine verdiği destekten, karşılıksız dolar ödediğimiz, döviz ödediğimiz köprülerden başlasın. Şu cuma namazlarına konvoylarla gitmekten başlasın. İnsanların namazını da mekruh ediyor. Orada bile huzur vermiyor. Tasarruf falan hikaye. Önce üretim, sonra demokrasi, insan haklarına saygı, ondan sonra işçinin, emekçinin, memurun da alım gücünü artırsın. Ondan sonra tasarruftan bahsetsin. Milletin alım gücünü düşürerek arzı çoğaltıp, yani üretimi artırıp ki mümkün değil, milleti alamaz hale getirip enflasyonu düşürecek ve bunun da temelinde tasarruf. Hikaye.
Öncelikle e, tasarruf tedbirleri yerinde ve makul olması gereken geç kalınmış bir karar. Devlet e, kurumlarında savurganlık had safhada. Yani ekonomimiz malum, Türkiye genelinde be, belli bir ekonomik sıkıntılar var. E, devlet dairelerindeki savurganlığın önüne geçilirse bir nebze olsun en azından devletin Maliye Bakanlığı'nın kasasından para çıkmamış olur.
O tasarrufla falan olacak bir şey değil. Üretim olmazsa kalkınma olmaz.
Vallahi çok doğru söylüyor.
Geçen gün bir devlet dairesine gittim. İsmini vermeyeyim de. Bir işlemi bir tanesinden yapıyorum. Ondan sonra beni tutuyor, bir imza için müdüre yolluyor. Yani bir adam bunu ikisini de yapar. Azalsın tabii abi. Dünya masraf ya. Yazık günah ya. Yani bir adamın yapacağı işi on tane adam yapıyor. Oraya yolluyor, oraya yolluyor, oraya yolluyor. Vallahi yemin ediyorum. Geçen gün bir yine bir yere gittim. Vallahi yemin ediyorum el işi yapıyorlar ya bayanlar. Vallahi diyorum bak, yemin ediyorum inan. Devlet dairesinde vallahi gördüm bak, yemin ediyorum. Rahmetli Levent Kırca'nın filmleri hep gerçek vallahi.
Vallahi ne düşüneyim? Memleketin e, durumu ortada. Vatandaş da biliyor. Emeklinin durumu ortada. Asgari ücretlinin durumu ortada. Esnafın durumu ortada. Şimdi alındığının sebepleri de bütçe açık verdiğinden dolayı bunun için alındı.
Ha devlet gereğini yapıyordur. Devlet gereğini yaptığı için de bizim söz söyleme şeyimiz yoktur. Ha oraya seçilmiş olan insanlar da mutlaka bu memleket için bir şeyler yapacaklardır. Ha doğru yaparlarsa hepimiz için iyi olur. Ha yanlış yaparlarsa o zaman yanlış der birileri, düzeltirler. O yüzden e, ya, söyleyeceğimiz bu. Devletin işlerine bilmiyorum ama biz kendi evimizin ekonomisini düzeltemezken, kendi ekonomimizi idare edemezken devlet şöyle yapsın demek bilmiyorum ama bir vatandaş olaraktan haddime değil diye düşünüyorum. Yani israf her yerde var. Yani kamu kurumu diyoruz biz ama bizim evimizde de israf var, sokağımızda da israf var. İsrafın olmadığı yer yok ki. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarının genel şu anda problemi zaten israf. Ha israf derken yani illa bir yere bir şeylerin dökülüp saçılması değil. İhtiyacımız olan şeyi olmayan şeyleri almak, onların peşine düşmek o da bir israftır. Yani bizim öncelikle vatandaşımıza israf yapmamayı öğretmemiz lazım. Kamu kurumlarında tabii ki bu vatandaş kamu kurumunda çalışıyor. Evinde israf yapan adam da orada da yapacaktır. Biz bazı şeyleri çok ters anlıyoruz. Yapılması gereken, elzem olan ve bizim bilmediğimiz şey, konularda yapılan iş ve işlemleri de biz israf olarak görebiliriz ama değildir. Yapılması gereken şey yapılmalıdır. Bunu biz yani bir vatandaş olarak algılama şansımız yok. Mesela güvenlik açısından diyebilirler. İşte bu kadar adama gerek var. Vardır efendim. Orta Doğu'da olan bir ülkenin güvenliği için gerçekten e, araç gereç kullanımı konusunda israf diyemeyiz biz buna. Ha ben buna katılmıyorum. Bazıları diyor ama buna biz israf diyemeyiz ve demememiz gerekiyor. Düşüncem önce vatandaşımızdan başlamamız lazım. Vatandaşa israf etmeme bilincini öğretmemiz lazım. O her yerde sirayet edecek.
on senedir aynı düzen. Değişen bir şey yok yani. Tasarruf yapmak istiyorlarsa altı yüz tane milletvekilinin altından Mercedes'i çekecekler. Bu kadar basit.
Yani çok saçma, böyle komik, çocuğa anlatsan çocuğun güleceği bir şekilde karar açıkladılar. Daha önce madem böyle bir tasarruf yapabiliyorduk, daha öncesinden neden yapmadık? Bizim gençlerimiz Amerika'ya giderken, kaçarken, burada yani yerde burada duraraktan biz Suriyelileri besleyerekten nereye kadar gideceğiz bu tasarruflarla? Ne kadar bir tasarruf sağlayabileceğiz? Yani önemli olan soru bu. Suriyelileri göndermediğimiz sürece ne kadar tasarruf yaparsak yapalım aynı şekilde onlara gidecektir yani. Bu değişen herhangi bir şey olmayacak diye düşünüyorum. Halkın yapabileceği bir tasarruf kalmadı. Emekli zaten on milyar maaş alaraktan yani şu anda geçinmesi çok zor bir durumda.
Emekli zaten geçinemiyor ki neyinden tasarruf yapsın. Ev kirası en kötü, ben şu anda sekiz milyar ev kirası veriyorum. Bir markete gidiyorsun, en azından bir poşet aldığın zaman en kötü beş yüz lira para verip çıkıyorsun. Ben çocuğuma, yeğenime bir şey aldığım zaman en kötü altı yüz yedi yüz lira para ödüyorum. Ben nereden tasarruf yapacağım? Nasıl bir tasarruf sağlayabileceğim? Yani yanlış bir düşünce bence. En baştan başlamak gerekiyorsa milletvekili sayısı düşsün. Örnek veriyorum, yurt dışında iki yüz milyon tane nüfus var. Altı astarı yüz bin tane, ya yüz tane, bilemedin yüz elli milletvekili var. Türkiye'de altı yüz tane milletvekili var. Neden gereksiz yere maaş ödüyoruz? Bunu sormak lazım öncesinde. Yoksa çok geç kalınmış bir tedbir. Çünkü kasada para kalmadı artık. Son çareleri bu. Yapacakları bir şey kalmadı yani.